Gidesim var, gidesim. Her şeyden, herkesten, hatta kendimden bile gidesim var. Yüreğimi yakanları unutasım. Hayallerimi bırakıp bir boşluğa, hayatımdaki bütün gerçekleri yakasım var. O kadar yalan duydum ki, kulaklarımda çınlayan bütün sesleri susturasım var.
Eteği, eteği güller biteği, Süphan
Kurtulamadığım yangınlarla doluyum.
eteği,
Şu benliğimi bu yüzden parçalayasım var.
Ali can kurbanın olan yarim
Gidesim var, gidesim. Her şeyden, herkesten, hatta kendimden bile gidesim var. Sevinçlerimden, hüzünlerimden, sahte yüzlerden, bu kirli dünyadan gidesim var. Öyle derin acılarım var ki, laf söz anlatamadığım şu yüreğimi yerinden söküp atasım var. Gidesim var, gidesim. Her şeyden, herkesten, hatta kendimden bile gidesim var. Yarım kalan bir hikaye gibiyim ben. Tamamlayamadığım duygularımı, vuslata varmayan umutlarımı alıp sırtıma bu şehirden gidesim var. Gidesim var, gidesim. Her şeyden, herkesten, hatta kendimden bile gidesim var. Bu hayatı bana zindan edenlerden, bir gülüşü bana çok görenlerden, kadir kıymet bilmez insanlardan ve sahte sevdalardan gidesim var, gidesim. Ne sancılı gecelerim oldu benim. Sonu gelmeyen, bitmek tükenmek bilmeyen ne acılarım oldu benim. Ne zalim, ne acımasız insanların eline düşmüşüm böyle. Hepsini eski bir elbise gibi çıkarıp üstümden atasım var. Gidesim var, gidesim. Sözlerden, gözlerden, sonu gelmeyen vaatlerden gidesim var. O kadar umutsuzum ki, gelmeyecek mutluluklardan vazgeçesim var. Yarınlarımı bile yaralı bırakmışım ben. Bugünümden çekip gidesim var.